Gel buraya gel. Koy.
Dur geliyorum dur.
Böyle bak. Böyle başlıyor.
Aç tut bana. Şu mikrofonu takayım.
Bak böyle başlıyor. Bak şimdi dinle. Yok dinledim lan okuyorum.
Tamam dur. Al bunu çabuk çabuk al bunu. Anlatsana, anlatsana çok mutluyum şu an. Bu seni artık 850 bin ay idare eder.
Hayır ya ne alaka ya?
Etsin manyak mısın? Döveceğim seni artık ya yeter ya.
Niye lan?
Çok tatlı çünkü.
Ama ben istemiyorum ya.
E tamam bakarsın.
Lan erkek arkadaşım var lan. Onunla evlenmek istiyorum. Bununla değil.
Tamam canım evlenmeyi ver. Öf Nisa dur ya.